Kalbim ağzımdan çıkacak gibi çarpıyor. Kalp krizi mi geçiriyorum? Kötü bir şey oldu mutlaka. Aklımı mı kaybediyorum? Bu yüz benim mi? Sanki dünyanın dışındayım ve hayat bensiz akıyor gibi. Telefon çalınca, hele kapı zili çalınca aklımı kaçıracak gibi oluyorum. Endişe, yani anksiyete içeren bu tür ifadeleri etrafımızda sık sık duyarız. Peki nedir bu anksiyete? Türkçe'de iç sıkıntısı, kaygı, bunaltı anlamına gelen anksiyete, vücudumuzun strese girdiği durumlarda verdiği hissi tepkidir ve aslında gereklidir. Varlığı iyidir ancak dozu önemlidir. Anne babayı ve evi tanımakla başlayan sosyal stres, sonrasında okul, arkadaş ilişkileri, iş ve evlilikle devam eden durumları içerir. Belirli değerlere bağlı olanların toplum tarafından dışlanmaları veya deprem gibi afetlere maruz kalmak yüksek seviyedeki sosyal strese örnek olarak verilebilir. Anksiyete, muhtemel tehlikeler için tetikte olunmasını sağlamak maksadıyla içimize yerleştirilmiş bir uyarı mekanizmasıdır. Vazifesi kişinin tedbir almasını sağlamaktır. Mesela açlık, bebeklikten itibaren insanoğluna en sık anksiyete duygusu yaşatan gerilimlerden biridir. Öğlen ve akşam ne yiyeceğiz sorusu ne kadar yaygındır hayatımızda, değil mi? Aslında insana dert veren lüzumsuz merakıdır. Yemesem ne olur ki? Öğün atlamak çok büyük bir problem mi diyebilse stresi ve onun oluşturduğu anksiyete üzerinden kalkıp gidecek ve zamanla onda olgunlaşmaya vesile olacaktır. İşimiz gereği müdürümüz yanına çağırdığında kalp hızımızın artışı, nefesimizin hızlanması ve sesimizin titremesi de strese verdiğimiz normal tepkiler arasında sayılabilir. Böyle bir durumda dikkatimizi anksiyete duygumuzdan ve müdürün ne diyeceği konusundan uzaklaştırarak sıkıntılı bir durumun olmadığını ve kendimizi uygun bir dille ifade edebileceğimizi düşünmemiz çok daha faydalı olacaktır. Anksiyete, kişinin yeni şartlara uyumunu sağladığı gibi ruhi gelişiminin üç seviyelere çıkmasına da sebep olabilir. Belli bir seviyede olması şartıyla performansı artırır, insanı motive eder. Sınıfta kalma tedirginliğiyle ders çalışmamız, kaza yapma korkusuyla trafik kurallarına uymamız ve başarısız olma endişesiyle çok çalışmamız buna örnektir. Anksiyete tanımlarına göre kabaca dört gruba ayrılır. Patolojik anksiyete, sosyal fobi, panik bozukluğu ve yaygın anksiyete bozukluğu, yani evham hastalığı. Patolojik anksiyete, endişe duygusunun belli bir eşiği aşarak kişiyi olumsuz biçimde etkilemesi, günlük hayatını bozması ve ona zarar vermeye başlamasıdır. Aracında panik atak yaşamış olan birinin işine gidememesi ve sunum yaparken kekeleyen birinin bir daha sunum yapmamak için işini değiştirmesi patolojik anksiyete örnekleridir.
Sosyal fobi, sosyal ortamlarda ve performans gerektiren durumlarda problem yaşamakla alakalıdır. Başarısız olma korkusu, eleştirilme, rezil olma ve küçük düşme endişelerinin hakim olduğu sosyal aktivitelerden çekilme ve insanlarla ilişki kurma konusunda sıkıntı ve endişeyle seyreden bir bozukluktur. Panik bozukluğu, panik nöbetlerle seyreden bir bozukluktur. Panik nöbeti beklenmedik, kendiliğinden ve bir anda ortaya çıkar. Yoğun anksiyetenin yanında bedene ve zihne dair belirtiler de görülür. Bu belirtiler aniden başlar, hızlı bir biçimde şiddetlenir ve tesirini yitirir. Ve yaygın anksiyete bozukluğu, yani evham hastalığının ana özelliği en az altı ay boyunca devam etmiş olmasıdır. Kuruntulu bir beklentiden bahsedilir. Günlük hayattaki hadiseler hakkında aşırı derecede endişe yaşama halidir. Endişe verici düşüncelerin tekrarlayıcı olması da ayrı bir özelliğidir. Sağlık, ekonomik durum, günlük sorumluluklar ve çocukların okula gidip gelirken yaşayabilecekleri olaylar zihni fazlasıyla meşgul eder. İlaç tedavisi ve psikoterapiler tedavinin ana unsurlarıdır. Hastalığın kalıcı tedavisi için ikisinin birlikte kullanılması önerilir. İlaç tedavisi, psikoterapi ile yapılacak değişiklikler için kişinin daha uyumlu hale gelmesinde çok önemli bir rol oynar. Anksiyete duygusu normal şiddette yaşanmaya başlanınca insanın kendisindeki değişimi fark etmesi daha kolay olur. Anksiyete yaşayanlara tavsiyeler. Hastalık teşhisi bir doktor tarafından konulmalı. Tedavinin biraz zaman alacağı kabul edilmeli. Şuuraltı temizliği, nöroformat, theta healing gibi hızlı çözümler vaat eden ve tıbbi bir geçerliliği olmayan iyileştirme iddialarından uzak durulmalı. Hayatta her şey olabilir, çok tedbirli olmalıyım gibi düşünceleri pekiştiren haberlerden uzak durulmalı. Yürüyüş yapmaya alışılmalı. Dengeli beslenilmeli. Sirkadyen ritme, yani vücudumuzun biyolojik saatine uygun uyku düzeni oluşturulmalı. Özellikle yatmadan önce duyguları teskin eden kitaplar okunmalı. Her yeni duruma tehlikeli ya da zor olacak diye bakmak yerine bazı yenilikler insanın hayatını daha kolay hale getirir denilebilmeli. Şöyle bir şey olsa baş edemem yerine neden baş edemeyeyim, çözümsüz problem mi var denilebilmeli. Geçmişte buna benzer bir olay yaşadığımda çok kötü oldum, yine öyle olacak yerine ben aynı ben değilim, o bir tecrübeydi ve şimdi inşallah çok daha farklı olacak denilebilmeli. Sadece hislere göre karar verilmemeli. Mükemmelliyetçi bir tavır sergilenmemeli, yeterince iyi olan benimsenmeli.
Her şey bir damlayla başlar. O damla sızıntılar yol alır, büyür, yollar bulur ve insanlığa nice faydalı çağlayanlara dönüşür. Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğenin. Değerli yorumlarınızı bekliyoruz.